Size merhabalar arkadaşlar. Bugün ayak tenisi videosu çekeceğiz. Videoya beğeni atıp like atmayı unutmayın. Tabi bir kişi video çekemeyeceğim için konuklarımız var. Kardeşim Ömer ve kuzenim Ahmet Aras. İkisinin de kanal, e, kanallarını açıklamaya bırakıyorum. Bunun dışında e, ayak tenisi kurallarından bahsetmemiz gerekiyor. Bir kişi ister yere sektirip başlayabilir ya da elinden atıp da başlayabilir. Ondan sonra burada arka, yani üç tane çizgimiz olacak. Sol çizgi, sağ çizgi, bir de arka, arka çizgi. Orada da öyle üçlü. Orada akülü araba, oyuncak araba, bir de kapı var. Burada tüp, traktör, bir de bu kameranın olduğu yer. Buranın arkalarına geçerse top kim attıysa onun karşı attığı tarafa geçiyor. Mesela e, şimdi kuzenim mesela Ahmet Aras oraya geçti. Ayağımızla vurduk. Ahmet Aras bir defa sektirtti. Ama ikinciye de bir daha yere değerse, kendisi deyip değse de değmese de karşıya yine geçiyor. Bir de iki kişi olacağım, yani üç kişi olduğumuz için çok uzun duracağı için ben e, ikisi, yani ben onlardan yaşça büyük olduğum için ikisi aynı takımda olup ben tek mücadele edeceğim. Hadi videoya geçelim o zaman. Geçin karşıya.
Hadi.
Topu atın, benden başlayın. Onların kanalları açıklamada, onlara da beğenip like atarsanız sevinirim.
Ömer çizginin dışındasın. Ben şu tarafa
Şimdi başlıyorum.
Oh, sen de yürü.
Sayı bende. bir sıfır. Ömer yere sektirebilirdim bir defa.
Ne? Ne yapayım ben?
Şimdi ikinci sayıya başlıyoruz.
Böyle mi?
Siz niye yere sektirmiyorsunuz? iki sıfır.
Ya yere seksek dışarı çıkacak.
Yok, kontrol et. iki sıfır.
Çık.
Olsun olsun, basacaksınız.
Üç sıfır değil mi?
Başlıyorum ters ayak. Hadi üç bir.
Ha. Bizde.
Biraz avans verdim. Bakalım üç birden çevirebilecek misiniz? <coughs> O ne? dört bir.
Ne?
dört bir.
Dört bir mi? Hani çizgiye geçti ya Mert'im.
Şimdi başlıyorum. Maalesef tavuk sesi falan duyarsanız köydeyiz maalesef. Yapacak bir şey yok. Hoppa, beş mi geliyor?
Kalsa zaten dışarıda ya.
Bazı topları arkaya doğru kontrolde bırakmaya çalışın.
Abi.
Belki siz dokunmasanız dışarı gidecek. beş, altı için geliyor. İçeride. altı. İki sayı daha değil mi? Plakamız olsun memleketimizin. At. Hop. Hadi be, şanslı. Ha bu arada masaya değebilirsiniz. Eğer masa yerine file olsaydı değmezdi ama masayı sektirebilirsiniz. Sıkıntı yok onda. Son sayıyı alırsan Düzce. Tık. Hoppa, seksen bir. Şimdi onda sahalar değişir. üç set yapalım, iki set yapalım. Şu an biz her set on sayı olsun.
Üç set yapalım. sekiz iki mi?
dokuz dokuz bir.
Abi ama ben değmedim ki.
Değmez, değmediğin için içeride zaten.
Abi.
Hoppa. Şimdi son sayımı. Bu sayı başarılı olursa beğenin. Hoppa. Kamerada mı? Başlıyorum. Tık. İçeride.
Çizgi değil mi?
Sizi de olsan içeride. Şimdi sahalar değişiyor. Top sizde.
Al.
Başla sizde diyorum. Ömer, kameranın önüne geçme.
Ondan. Puan.
Kameranın önüne geçmeyin.
Bir.
Duydunuz mu?
He? Tamam.
Kameranın önüne geçmeyin.
Bir sıfır.
İlk sayıda birinci sayıyı aldınız.
Ver. İkinciyi ben atacağım.
Ne Ya şimdi Abi kaç kaç?
Hadi. Bir, bir ikinci sette birsiniz, ben sıfırım. Eğer ben bu set alırsam bitiyor. Hani
Başla. Ver.
alın.
İki.
Oğlum bu sahada bir şey mi var lan, ne oldu?
Ya Ömer sen deli misin ya?
Başlayın başlayın, sayılmıyor.
Yes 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 yes.
Ha ha kırık.
Vallahi yemin ederim. Vallahi.
Göt. Burası zaten öyle ha.
Yok. Geldi.
Ha değildi ha.
Geldi abi.
Ha değildi.
Ufak bazen böyle şeyler oluyor olabiliyor, özür dileriz. Pardon, sizi unuttuk.
Bak Ömer kameranın önüne geçme diyorum. Ya garip niye topuna geliyor? dört sıfır. Hadi.
Gel.
İçeride değil mi?
Hayır çizgi.
beş. Alır.
Gel.
altı.
Altı sıfır.
Hadi. Comeback geçsem var Ömer, bittin sen abisi. At. Hayır ya.
Beş. Yes. Yedi.
yedi sıfır.
İyi misin?
At. Hadi artık.
Az öncekini kullandıysan kullan. Gel.
Çizgi ama.
File. Tamam bir de çizgi filedir. Yedi.
Ya dışarıdaydı ya.
Sekiz. Gel. Baki, baki.
Ömer çok kaşındın. Önceki şeyi nasıl unuttun?
Ver. Abi bir televizyona bir tane sonra
Posi, posi,
O da benim avansım.
al.
Sen de avans ver,
posi,
Suyu aldık.
göstereyim bak.
Sen alamadın.
Avans ver göstereyim ben seni.
posi, posi.
Ahmet ben sana söyleyeyim mi?
Sen verdin mi?
Önceki seri var ya, size avans verdi çevirin diye.
Teşekkür ederim.
Çeviremediniz ama yine.
Kaç kaç?
Çıktı ye.
Kaç kaç?
Dokuz, dokuz, sıfır.
Hadi biraz hızlı olun, daha çok uykusuzsunuz.
Geç, geçmedi mi?
Ya Sıfatörün kazananı biziz.
Şu an final.
Bacı mı?
Final! Final çekiş!
Geçin sağımıza. Sağlar ne değişiyor, geç.
Haydi.
Başlıyorum.
Bir dakika dur.
Beni izle.
Geç.
Oci, oci. Lan ne oldu bana? Arkadaşlar. Ne olur <laughs> bir beğeni atın da moralim yerine gelsin. Abone olabilirsiniz. Hadi hızlı hızlı hızlı. Hadi hızlı olun ya.
Sahaya gidebilirim.
Başla.
Baki, baki.
Başla. Ama bir dakika, hayır çizgide.
Yes! Tamam ver o zaman atış tekrarı.
Tamam o.
Ver Ahmet.
Atış tekrarı oğlum.
Sensin aslanım. Bravo.
Yes!
Geçti.
File.
Hani sekebiliyor yani, bu da aynı boyda olup sekmişse geri sayılıyor ya.
Atış tekrar.
Atış tekrar oldu.
Atış tekrarı.
Şimdi kaç kaç?
sıfır sıfır.
Bir sıfır.
Bir sıfır evet.
Bir sıfır.
Sen oha sen oğlum dışarıda ya.
Boci, boci.
Biraz beynini kullan.
Kafayla başlayacağım. Al bunu.
Yes! Yes yes yes!
Şımarmayacağım.
Ne?
Ben rahat oynamayacağım.
Niye?
Bir dahaki tur yok ki zaten.
Bir dakika yok mu zaten?
Bu son set. Ne oldu lan ona?
Yes!
Top çok sert Ömer, ben de onu fark ettim.
Az bir bekle, az bir bekle. Nereye geldi?
Kaç kaç? Kaç kaç?
Soğuk hava rahatlatır. iki, iki, bir.
Kim yeniyor?
Ne?
Kim yeniyor? Kim yeniyor?
Biz.
Tamam. Uah.
Gel, gel, gel.
Dışarıda değil mi?
Yok.
Yo çizgi. Ah.
At üçüncüyü.
Üç. At, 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 at. Hayır be.
Dışarıda.
Olsun.
Üç iki. Hadi dönecek dönecek.
Öndeyim.
Ay bence sıra artık.
Hasan sen öne geç.
At onu.
Ha, ve üç üç comeback. Ahmet, bir hata neye mal oldu? Hoppa. Hoci, hoci.
Seksi.
<laughs>
Ya.
dört üç.
Ne oğlum merak etme. Yine dışarı çıkıyor.
Ya.
Çıkmadı.
Ulan.
Çıktı mı Ahmet?
Daha başlamadı ki.
Burada değil ki.
Bu dikten kullanabiliyor mu?
Ha ha gel oradan kullan.
Tamam.
Sal. Çok iyi.
Çıktı mı?
Evet.
Hayır.
Gel.
Hayır.
At kanka at.
Al kanka al.
Hayır ama ya.
Sen ne?
Kaçı?
dört dört. Aa! beş dört.
Abi.
Fuji, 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 sen daha.
Beş.
Kaldır kolları oynayalım. Hop.
Abi abi oha.
Az bir dakika.
Of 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 of. Of, adam prime modu açtı, yandık.
Ben çıkarsam.
Neyse babacığım.
Şüpheli. Çaresizlik.
Sus. Onu ben bilerek attım oraya.
Kaç kaç?
altı dört.
Kim yeniyor?
Mi?
Bundan sonra maç yapacağız Ömer.
Bilmiyorum, belki onu Ahmet Aras'ın kanalında yaparız, bilmiyorum.
Bir Ahmet isim ben.
Aynen. Biraz kafam. Şimdi.
yedi.
Yedi mi oldu? Abi sen yedi olmazdı.
yedi dört. Önceki turun intikamı. İntikam sıcak yemek.
Bir şey diyeceğim abi. Bu sahaya geçen kazanıyor.
Evet.
İntikam sıcak yenen bir yemektir. Adamlar Ahmet. At artık.
Ahmet bak.
Oraya basma.
Ahmet. Ahmet.
<clears throat> At.
Bak bu elektrikli uçak değilmiş.
Abi.
Hadi sekizinci sayımı da al diyor.
Hayır.
Hoppa.
Milyar diyeceğim.
Yemeyeceğim bütün sayıyı.
Öne geçeyim.
Milyar diyeceğim.
<laughs> Sekiz. Son iki. At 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 at. Sekiz. Son iki. Verin bana servisimi.
Diyor. Çıkmadı mı?
Yoo.
Top buraya geldi.
Ömer'e değdi yani yine.
Yo değmedi.
Tamam hani şeyin hizasında ya.
Burada oğlum bunun hizası değil ki.
Ne?
Araba.
Abi arabanın hizası belli değil ki.
Tamam o zaman traktörü bu da aynı değil.
Şerefsiz.
Yuh. <laughs> Abimize bak.
Ya buna da
Futbolda voleybolcu sandı. İsmail Köybaşı'sın mübarek. O zaman İsmail Köybaşı deneyeceğim.
Sal sal sal.
<laughs>
gördün mü?
Dokuz. İsmail Köybaşı. Ahmet top.
Ben bir kayınbabama yemek getirip geliyorum.
Geliyor. <laughs> Yapsan onu. İzleyelim.
Ben bir kayınbabama yemek getirip geliyorum.
<laughs> Arka kısım biraz eksik olmuş.
Evet, o park.
Başla sekiz dokuz beş. Bir şey daha alsam bitiyor zaten.
Hadi bak bak ben ben. Sağ bek hala.
Ben kayınbabama yemek getirip geliyorum. Ben kayınbabama
Aa! Hayır. Çizgi değil mi? Çizgi değil mi?
Altı dokuz altı.
Tamam başla. Başlıyorum.
Kaç kaç? Dokuz altı.
Şimdi İsmail Köybaşı.
Dokuz yedi. Dokuz sekiz.
Bu sefer işe yaramadı.
Abi dokuz sekiz.
Tamam. dokuz yedi lan, ne sekizi? Şimdi altıydınız.
Ömer nereden kullanıyor şeyi?
On. Hadi al hadi hadi.
Hadi.
Yanlış yerden kullandıysa da al, bir de kere daha veriyorum al.
Ver.
Atış tekrarı.
Oha.
Koş. Abine bak ya. Hadi at son.
Kendimi kendim. Yanamadım.
Kendimi kederli hissediyorum. Yes, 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 yes.
Allah!
Yes.
Abi bir dakika, atış tekrarı daha niye biliyor musun?
Niye?
Abisi arabaya tekme mi atacaksın?
Evet.
Yes.
Bas git lan, atış tekrarı.
Ver.
Ver o zaman bir daha.
Verdik ya.
Sen de al. Bak şimdi top dönüyor değil mi? Bak dur.
Dünya elinde durmaz hiç durmadan dönüyor. Parlak ışıklar yine ben.
İçim yanar, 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 yanar.
Abi ben file oldum. Ahmet ben file oldum. Nasılım?
Kalbim yanar, yanar, yanar.
Bir soru. Maç nasıldı?
İçim yanar, yanar,
Açıkçası bana ya bir sus bir sus artık.
Kaka gibiydi. Kaka gibiydi.
Açıkçası bence çekişmeli geçti. Eğlenceliydi o yüzden.
Evet, eğlenceliydi.
Evet, bence de perfect vurması. Hele o son set çok iyiydi. Son set.
Evet.
Şimdi Ömer sözünü kesme adamın konuşsun.
Çünkü bir birine geçiyor, bir diğerine geçiyor.
Şimdi arkadaşlar tek bence şeyi e, ha, abone olun, like atın. Kardeşlerimle kuzenim kanalı da açıklamada. Ona da benim abone olsanız sevinirim. Görüşürüz.
Görüşürüz.